Sen maaş ödüler.
30-35 yıl önce. İsmini unuttum o çocuğun.
Ben Askeri Varlı, 1973'ten beri bu mesleğin içindeyim. Yaklaşık 50-51 yıldır, 88'den beridir de dükkan işletiyorum. Bu dükkanda çalıştık, çabaladık. Yöresel ayakkabı, kişiye özel ayakkabı, deri ve köseleden ayakkabı üretiyoruz. Neslimiz tükenmek üzeredir. Sayılarımız çok azaldı. Diyarbakır'da eskiden mesela 70-80 tane dükkan var iken, bunun içinde 10-15 tane büyük atölye var iken şimdi sayımız 5-6 tane küçük çaplı dükkana düştü. Zamanla yok olacağız. Derileri biz genellikle Antep'ten bir de İstanbul'dan alıyoruz. Köseleyi Denizli'den alıyoruz. Denizli'den alıyoruz. İşte yöresel ayakkabıları falan imal ediyoruz. Halk oyunları, Diyarbakır'a özgü ayakkabılar. Tabiri caizse çarşamba Yemenisi Samsun tarafında yapılıyor. Aynısı bizde de yapılıyor. Belirli bir mesai saatimiz yok. Sabah saat ortalama işimizin durumuna göre 8-8.30'da geliyoruz. Akşam 6.30-7'de falan kapatıp gidiyoruz. Günde ortalama 2-3 çift ayakkabı olursa üretiyoruz. Köşeye özel de yapıyoruz. İstek olursa şöyle mağazalar içinde toptan üzerine de istek olursa yapılır. Yapabiliyoruz.